E burada da aynı. Usta gel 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 operasyon var. Ne operasyonu ne oldu? Rıza baba geldi. Rıza baba mı geldi? Dur bir gidip dur, dur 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 şimdi dur. Operasyonu anlatıyorum. Ankara'dan emir gelmiş. Birkaç saate çıkacağız. Uyuşturucu çetesi bunlar. Buluşma ayarlanmış. Uyuşturucuları alıp adamlara çökeceğiz. Ama biraz garip bir çete bunlar. Allah Allah. Neymiş nesi garip? Uyuşturucu alacağız ya. Karşılığında para istemiyorlar. Allah Allah, ne istiyorlar? Boş damacan istiyorlar. Sen de var mı? <laughs> Allah senin cezanı versin. Ben de ciddi ciddi dinliyorum seni be. Usta güzel orta gelmişti şimdi yani. <laughs> <laughs> oh, <işte. gülüyor> Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk. Nasıl geçti yolculuk? İyiydi, iyiydi, iyiydi. Seni soracağım ama haberlerini aldım. Eliniz boş dönmüşsünüz. Yok baba. Yani boş da olsa bir damacanayla döndüler. Haklarını <laughs> yemeyelim şimdi. Öyle bir talihsizlik oldu baba. <laughs> Etrafta basın falan yoktu yalnız değil mi? Yoksa koskoca başkomiser damacanayla yakalanıyor diye. <laughs> Kimse yoktu baba merak etme. Abi Erdi nasıl anlamış? Bilmiyoruz ki senin ya. Ama ben bulacağım onu. Hiç merak etmeyin siz. Heh. Üstü başkomiserim. Bu paket size gelmiş. Allah Allah ben bir şey beklemiyordum. Kimden gelmiş? Bilmiyorum. İsim de yazmıyor üstünde. Emine güvenlik kontrolü yapıldı değil mi? Yapıldı. aç bakalım usta neymiş? Vallahi ben de merak ettim ya. Aa, kutusu da güzel ha. Hediye e, mi? Bana bakın siz bir şey yapmadınız değil mi? Yok ya ne alaka? Aç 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 aç, onu da aç. <laughs> Bu ne lan? Ulan Mesut. Bu ne? <laughs> Damacana pompası başkomiserim. Ya. ya Mesut ya aklın nelere çalışıyor <laughs> ya? Canım buraya. Usta dur. <laughs> yemin ediyorum, ediyorum sinirlenip sana ya. Şaka yaptı <laughs> şaka, abi, şaka abi, yapma. Ya. abi yapma Bana değil tamam, sana lazım. Göstereceğim <laughs> ben sana abi, pompayı göstereceğim. Bunu sana takacağım ben pompayı. Ya işi gücü yok, nelerle uğraşıyor adam ya. Gel Vallahi gel tamam gel. Ya. Üşememiş, gitmiş pompa almış ya. Allah'ım ya damacana pompası. Tövbe tövbe ya. Şuna bak. Ay ya sen de olmasan ne yapacağız biz işte. Ben bunu kullanırım ha. Vallahi kullanırım. Ama abi para vermiş, kalitesini almış.